Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Lisans ve yüksek lisans eğitimini İstanbul Üniversitesi'nde tamamladım. Şu anda doktora eğitimi için Marmara Üniversitesi'nde çalışmalarıma devam ediyorum. Yazılım ve kodlama ile alakalı geçmişimizde ise WRO Türkiye üçüncülüğü, WRO Dünya 13.lüğü, uzaktan kumandalı su altı araçları yarışmasında Türkiye ikincisi olan takımların danışmanlığını yapmaktayım. Şu anda ise App Inventor mobil uygulama geliştirme eğitimi içeriği için sizlerle birlikteyim. Bu eğitimle birlikte mobil uygulama, blok temelli kodlama ve yazılım öğrenme aşamalarında bilgi sahibi olmuş, kendinizi geliştirmiş ve ortaya ürün çıkartabilir bir konuma gelmiş olacaksınız. Eğitimin içeriği girişte 6 video ve 19 dakika, projeler kısmında 10 video ve 73 dakika, yazılım kısmında 11 video ve 105 dakika olmak üzere toplamda 29 videoyu ve 200 dakikayı aşkın eğitim sizleri bekliyor arkadaşlar. Eğitimin hedef kitlesi olarak arkadaşlar ilkokuldan ortaokula, liseden üniversiteye ya da mobil uygulama geliştirme konusunda meraklı olan herkese hitap etmektedir. Evet arkadaşlar, ben Ahmet Bilsel, eğitimle ilgili bilgileri verdim. Şimdi sıra sende. Hadi başlayalım.